Değerli kamuoyu, mahallemizin sakinleri, şu arkamızda gördüğünüz aile sağlığı merkezleri gibi Türkiye'nin her yerinde bulunan merkezler aslında pandemiyi daha en başında önleyebilirlerdi. Yeter ki yeterli personelleri ve yeterli imkanlar olsaydı. Ancak Türkiye'de bu sistem başlatıldığından bu yana hep iş yükleri arttırılmıştır aile hekimlerinin, hem de giderleri arttırılmamıştır. Çok ilginç bir şekilde. Giderleri artarken gelirleri arttırılmamıştır. Bu da aile sağlığı merkezlerini büyük bir sorunla karşı karşıya bırakmıştır. Son olarak yapılan bu ödeme ve sözleşme yönetmeliği, ödeme ve yasaklarla ilgili kısım, yani ifade özgürlüğünü engelleyen şunu getiriyor. Bir aile sağlığı merkezinde aile hekimi şunu söylerse, işte maskeler kalitesiz, bize verdiğiniz maskeler bizi korumuyor Covid-19'a karşı, al bir 50 ceza puanı. Gönderdiğiniz enjektörler de bozuk çalışmıyor, al bir 100 puan daha, sizin sözleşmenizi feshederiz. Böyle bir durumda sağlık getirilebilir mi? Ne bu mahalle sakinlerine sağlık getirilebilir, ne Türkiye'ye. Aile hekimlerinin iş güvencesi yok edildi, giderleri arttı, gelirleri azaldı. Bunu üstelik kimler yaptı? Covid-19'un başında balkonlarda alkış şovları yapanlar, sağlık çalışanlarına alkış yapanlar. Bunu bir siyasi şova çevirenler yapıyor. Ama perde arkasında yönetmeliklerle, hukuki düzenlemelerle hekimlerin, aile hekimlerinin haklarını kısıtlıyorlar. Bu mücadelede hep birlikte olacağız ve bu sözleşme ve bu yönetmelik kalkıncaya kadar, iptal edilinceye kadar da hukuki mücadelemiz de devam edecek, alandaki mücadelemiz de devam edecek. Niçin? Çünkü bu mahalle sakinleri gibi Türkiye'nin 90 milyonuna çok daha iyi bir sağlık götürmek için çalışıyoruz biz. Keşke Sağlık Bakanlığı bunları meslek örgütleriyle görüşerek yapsa ama günlerdir randevularımıza dahi aylardır yanıt verilmedi. Ve en son biliyorsunuz 1 Ekim'de bir randevu istendi. 10 Ekim'e kadar Sağlık Bakanlığı'na müddet tanındı. Eğer bu 10 Ekim'e kadar bir randevu verilmezse artık tüm şehirlerden Ankara'ya yürüyerek haklarımızı on binlerle arayacağız. Bunu da buradan kamuoyuyla paylaşıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Aile hekimlerimize de mücadelelerinde başarılar diliyorum.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.